YouTube kanalıma hoş geldiniz dostlar. Louise Hay'in gerçekliğimizi değiştirmekle alakalı adımlarına devam ediyoruz inşallah. Şunu fark ettiniz mi arkadaşlar? Bazı sıkıntılar bize sürekli oluyor. Yani bazı durumlar bir değil, başımıza 20 defa 30 defa gelmeye devam ediyor. Bu ne anlamına geliyor? Bizim bir düşüncede, bir duyguda sıkışıp kaldığımızın anlamına geliyor. İşte Louise Hay bütün hastalıkları, kanseri özellikle yendikten sonra bununla alakalı bir yöntem geliştiriyor. Ve bu yöntemde düşünceleri adım adım nasıl değiştirebileceğimizi ve tüm sıkıntılarımızdan, hastalıklarımızdan nasıl kurtulacağımıza dair bir çizelge hazırlıyor ve bu binlerce insan üzerinde uygulanıyor ve binlerce insan üzerinde olumlu bir etki yapıyor. Bu anlık bir değişim veya geçici bir süreç değil. Bu tamamen hayatımızı başından sonuna kadar değiştirecek bir sürece girmektir. Bu içimizde kendimizle savaşmakla bahsetmiyor. Bu sıkıntıları kaynağında kurutmaktan bahsediyoruz. İçimizi değiştirdiğimizde dışımızda bize uymaktan başka çare kalmıyor. Şu niyeti yapalım ilk önce. Kendi içimi değiştirmeye hazırım diyelim. Niyetlenelim. Diyelim ki ya Rabbim, ben değişmeye hazırım. Kendi içimi değiştirmeye hazırım diye niyetlenelim. Hayatımızda bir şey değiştirmeden önce neyi değiştirmemiz gerektiğini fark etmemiz gerekiyor. Çoğu insan sıkıntıyı tam anlamadan çözmeye çalışıyor. Başkalarının kör noktasını görebilirken kendi kör noktamıza kör oluyoruz. Kendi kör noktamızı, kendi gölge tarafımızı kendimizin göremediğimiz bir durum var aslında. Bu nasıl bir şey? Aslında kendi kör noktamıza ışık tutmak gibi bir şey. Karanlık odaya girip ışık tuttuğunuzda işte orayı görüyorsunuz. Kendinizi eleştirmeden anlamaya çalışmaktan bahsediyorum. Duygularımızın, düşüncelerimizin sebebini öğrenmeye başlıyorsunuz. Sürekli sizin başınıza gelen bir olayı düşünün. Bu sizin enerjinizi emen insanlarla alakalı ilişki olabilir veya sürekli maddi sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Çünkü biz nereye gidersek gidelim bizim inanç kalıplarımız, davranış modellerimiz bizimle beraber geliyor. Yani yastık değişir, kader değişmez diye bir söz vardır ya, aynen öyle, ben değişmeyince benim kaderim de değişmiyor. Yani o zaman ne yapmamız gerekiyor? Kendimizi tanımaktan geçer. Oynadığımız rolü görmemiz gerekiyor. Yani bir problemi var eden bir kimliğim var ve bu kimliğimi çözmem gerekiyor.
Evet, kendi bilinçaltımı anladığım zaman onu değiştirebilirim. Mesela günde 10 dakikamızı ayıralım. Neye ayıralım? Ne düşündüğümüzü ayıralım. Oturalım bir yere. Gözümüzü kapatalım sessiz bir yerde ve düşüncelerimize şahitlik yapalım. Ne düşünüyoruz? Düşüncelerimiz daldan dala nasıl atlıyor? Veya bir düşünce üzerinde ne kadar yoğun kalabiliyoruz? Bizi sinirlendiren, öfkelendiren durumlar neler? Veya bizi savunmaya geçiren durumlar neler? Bizi korkutan durumlar neler? Bunları anladıkça biz kendi bilinçaltımızı anlamaya başlıyoruz yavaş yavaş. Davranış kalıplarımıza bakalım. Kaygılandığımızda durumu hemen kontrol etmeye çalıştığımızı fark edelim. Başkalarından onay arıyor muyuz? Halbuki onayı kendi içimizden bulmamız gerekiyor. Bu modeller çocukluğumuzda oluşan modeller. Bunlar çocukluğumuzda bizim hayatta kalmamızı sağlayan modellerdi. Çünkü kendimiz çok küçüktük ve koruyamıyorduk. Ama şu an büyüdükten sonra maalesef bunlar çok bir işe yaramıyor. Tam tersine elimizi ayağımızı bağlayan ve bize prangalar vuran davranışlar, davranış kalıpları. Yani niye hissediyoruz? Zihnimiz aslında bedenimiz zihnimizden önce hisseder. Bir sıkıntılı bir durumda birisiyle bir konuşma yapacağız. Fakat çok sıkıntılı bir konuşmaysa ilk önce kalbimiz sıkışır. Veya birisi bir teklifte bulundu, bunu kabul ettik. İstemeyerek kabul ettiğimizde karnımızda bir ağrı belirir. Yani aslında bedenimiz zihnimizden önce bize sinyal vermeye başlar bir şeylerin ters gittiğine dair. Ve biz bedenimizi de aslında tanımamız ve bunu okuyabilmemiz gerekiyor. Kendimizi anlayabilmemiz gerekiyor. Bu kendimizi eleştirmek değil, kendimize merak duymak ve kendimize empati duymak anlamına geliyor. Ne zaman ki kendi bilinçaltımıza ışık tutup onları olduğu gibi gördüğümüzde bizim üzerimizde etkilerini kaybediyor. Mesela ışık tuttuk ve korkumuzu gördük. O korkuyu fark ettiğimizde o korku benim üzerimdeki etkisini kaybediyor. Veya bir davranış kalıbımı gördüm, bir yetersizlik duygumu gördüm, bir güvensizlik duygumu gördüm. Gördüğüm an, fark ettiğim an benim üzerimdeki etkisini kaybetmeye başlıyor. Evet ve kendimizi daha iyi tanıyoruz. Bu sorunların çözümü olabilir. Kendini tanımak sadece değişim için ilk adım değil, sonraki olaylarında bir mayası oluyor. Kendimizi tanımadan değişim istemek, aynı yabancı ülkeye gidip navigasyonsuz bir yerleri bulmaya çalışmaya benzer. Çok zor bir durum.
Bilinçaltınızı tanımak sizi aydınlatır. Daha net görüyoruz. Şöyle bir gerçek var. Çoğu insanın kaçındığı bir gerçek. Hayatımızın sorumluluğu bizim üzerimizde. Tamamen hayatımın sorumluluğu benim elimde. İşte bu bizi rahatsız eder aslında. Sorumluluğu kendi üzerimize almak değil de başkalarının üzerine atmak bizim için daha kolay geliyor. Evet, şunu anlamamız gerekiyor. Şu anki hayatım bundan önceki seçimlerimin sonucu. Şimdiki seçimlerim gelecekteki hayatımı var edecek. O zaman ne yapmam gerekiyor? İşte seçimlerime dikkat etmem gerekiyor ilk önce. Kendimizi suçlamak değil. Çünkü bu bizi utanç içinde hiçbir şey yapmamaya sevk eder. Kendimizdeki gücü fark etmekten, gelecekteki beni etki etmekten bahsediyorum ben. Geçmişte ne olduysa önemi yok. Geçmişle aramızı bırakıyoruz. Geçmişi bırakıyoruz. Çoğumuz sorumluluğu başkasına yükler. O suçlu, eşim suçlu, evladım suçlu, annem suçlu, babam suçlu demek ne yapar? Bize kolay geliyor. Fakat bu benim hiçbir şey yapmamama ve kurbanlık psikolojisine girip oturmama sebep oluyor. Bu hiç güzel bir şeye ne yapmıyor? Yelken açamıyoruz bu durumda. O zaman sadece bekleriz insanların durumlarının değişmesini. Nasıl konuştuğumuzu fark edelim. İşte geç saate kadar çalışmak zorundayım. O beni kızdırıyor. Veya bugün yürüyüş yapmaya zamanım yok mu diyoruz. İşte o zaman ne yapıyoruz? Ben öfke hissediyorum. Bu durum karşısında ben öfke hissediyorum demeliyiz. Veya ben geç saate kadar çalışmaya kararlıyım gibi bu durumun sorumluluğunu kendi üzerimize atfeden cümleler kurmak durumundayız. Her şeyi değiştiremiyorsanız bile bu bakış açısı kurbanlıktan çıkarıp mümkün olana odaklar. Sorumluluğu üzerimize almak suçlamayı bıraktırır. Geçmişimiz için kendimizi suçlayacağımıza bundan nasıl bir tecrübe çıkartabilirim diye düşünmemiz lazım. Bir dahakine neyi farklı yapacağım diye kendimize sormamız lazım. Hayatımızın hangi alanı durmuş gibi? Kendimiz çözmeyi denedik mi? Yoksa birisinin problemi gelip çözmesini bekliyoruz. Kendi hayatımızın sorumluluğunu kendi üzerimize aldığımızda Müthiş bir şey oluyor. Çözülmez diye düşündüğünüz olaylara karşı farklı bakış açısı geliştiriyorsunuz ve artık çözecek bir şeyler buluyorsunuz, yollar buluyorsunuz, görmeye başlıyorsunuz. Bu sefer yolcu koltuğundan kalkıp şoför koltuğuna geçiyorsunuz ve ne yapmaya başlıyorsunuz? Artık olayları kontrol etmeye başlıyorsunuz. Düşüncelerimiz gerçekliğimizi değiştiriyor. Her düşünce bir ekilen tohum gibi. Ne ektiğimize dikkat etmeliyiz. Çoğu insan bunun farkında değil. Günde geçen düşünce sayısı 70.000 civarında ve bunun maalesef çoğu negatif düşünceler oluyor. Düşüncelerimiz duygularımızı tetikliyor. Duygularımız ise hareketlerimizi tetikliyor. Hareketlerimiz ise sonucu belirliyor. Düşüncelerinizi değiştirin. Geleceğimiz değişsin. Bu realiteyi yok saymak anlamına gelmiyor. Pozitif düşünce polyannacılık değil. Bu sizi genişleten ve çözüme odaklatan bir şey. Bu durum. İnsanların başına problem geldiğinde probleme odaklanıyor, çözüme değil ne yazık ki. Ben yeterli değilim yerine ben her gün iyileşiyorum deyin. Beyniniz düşüncelerimizi kanıtlamak için sürekli veri topluyor etrafımızdan. İnanç kalıplarınızı değiştirdiğinizde yeni yeni yollar keşfediyorsunuz. Kendi düşüncelerimizi kasıtlı olarak yönlendirdiğimizde, kötü bir şey düşündüğünüzde şunu deneyin. Bu düşünce benim işime yarıyor mu? Kötü bir şey düşünüyoruz. Deyin ki bu düşünce benim bir işime yarıyor mu? Yaramıyorsa bu düşünceyi farklı bir düşünceyle değiştirin bilinçli olarak. Ve sürekli şükredin. Şükretmek bizim hayatımızı, kalbimizi genişletir ve hayatımızda pozitif olayları daha çok görebilmeyi, onları fark edebilmeyi sağlar. Kendimizle alakalı anlattıklarımızı değiştirelim. Sürekli kendimizle alakalı, geçmişimizle alakalı pozitif mi konuşuyoruz, negatif mi konuşuyoruz? Bunu fark edelim. Ve negatif konuşuyorsak pozitife değiştirelim bunları. Ve göreceksiniz Allah'ın izniyle hayatımızda yavaş yavaş değişmeye başlayacaktır. Düşünceleri sadece şahitlik yapmak değil. Bu üretici bir güç. Gerçekliğimizi dönüştürüyor. Yani düşünceleri sadece şahitlik yapan bir pasif şahitlik yapan bir şey değil, Tam tersine hayatımızı dönüştüren bir güç haline getirebiliriz. Düşüncelerimizi yöneterek istediğimiz hayata doğru yön alabiliriz. Düşüncelerimiz yollarımıza ya da düşüncelerimiz lehimize ya da aleyhimize çalışır. O yüzden düşüncelerimizi lehimize çalıştıralım inşallah. Her zaman için bunu tekrarlıyorum. Ne düşündüğümüzü fark edelim. Eğer geçmişteysek hemen şimdi ve buradaya getirelim. Eğer birilerini eleştiriyorsak hemen tövbe edelim. Birilerinin aleyhine bir şey düşünüyorsak hemen tövbe istiğfar çekip kendi lehimize bir şeyler düşünmeye başlayalım. Başkalarını değil kendimizi önemseyelim. Kendimize değer verelim. Başkalarını affedin derken onlara iyilik yapın, onlara iyilik yapın değil. Kimseyi savunmak değil amacım. Başkaları affetmek kendimizi iyi hissetmeyi sağlar. Onlara akıttığımız enerjiyi kendi içimize toplayıp, kendi özümüze biriktirip o yaşamak istediğimiz hayatı yaşamak için, inşa etmek için kullanmaktan bahsediyorum aslında. Evet, bir de aklımızdan geçen düşüncelere dikkat edelim kendimizle alakalı. Sürekli beceriksiz miyim diyoruz, yetersiz miyim, değersiz miyim diyoruz. Bunlar aslında bizim düşüncelerimiz değil, bizim sesimiz değil. Bunlar bizim ebeveynlerimizin, öğretmenlerimizin veya arkadaşlarımızın, akranlarımızın, akran zorbalığına kaldıysak bunların düşünceleri, bizim değil. Bunları fark ederek başlayabiliriz. Konu biraz uzun olduğu için ikiye bölmek istedim arkadaşlar. Burada sonuçlandırayım inşallah. Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin.